Neden sevdim o zalimi, hayatımı yakıp gitti.
Arabesk müziğin unutulmaz isimlerinden biri olan Güllü, doksanlı yıllarda Türkiye'nin en çok dinlenen sanatçılarından biri haline geldi. Bergen'in yokluğunun hissedildiği dönemde arabesk dünyasına güçlü bir kadın sesi olarak giriş yaptı. Güllü, görünüşüne tezat olarak söylediği damar şarkılarla hem Kasımpaşalı duruşunu hem de acılı arabesk tınılarını dinleyicilerine yansıttı. Üst üste çıkardığı dört albümüyle müzik piyasasında büyük bir başarı elde etti. Ancak onun müzik yolculuğu sadece başarılarla değil, aynı zamanda acılarla da doluydu.
Hayatımı.
Güllü'nün hayatı her zaman sanıldığı gibi kolay olmadı. Asıl adı Gül Tut olan sanatçımız bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul Kasımpaşa semtinde Roman bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi.
Abi tencere var, tavam var. Kasımpaşalıyım, avam var.
Genç yaşta içine doğduğu müziğe olan ilgisi onu sahnelerle tanıştırdı. Çocukken Gönül Akkor gibi isimleri dinleyerek büyüdü ve müziğe olan sevgisi de o yıllarda başladı.
Şarkı söylemeyi çok seviyordum. E, bu işin, bu camianın içinde olmak hep isteğimde vardı.
Ortaokul yıllarında şarkıcılık için ilk adımlarını attı. Ancak annesinin karşı çıkmasına rağmen şarkıcılık hevesinden vazgeçmedi. Annesi onun bu kararlılığını bildiği için Güllü'nün sahneye çıkmasına göz yummak zorunda kaldı. Annesi ona hem sahneye çıkması için destek verdi hem de yer yer onun arkasında durarak bu yolculukta yanında oldu.
Diyor musun? Gidiyor musun? İçim sızlamadan.
O dönemde sahneye çıkmak zorlayıcı ve tepkilere neden oluyordu. Çocuk yaşta içkili mekanlarda şarkı söylemek gazinocuların ve insanların eleştirilerine yol açtı. Yaşı küçük olduğu için gazinocular sahneye çıkmasını istemediler. Ancak Güllü'nün hevesi o kadar büyüktü ki bunların hiçbirisi onu yolundan alıkoyamadı. Okul hayatını bir süre ihmal etti ve sahneye çıkabilmek için düğün salonlarında, küçük eğlence mekanlarında şarkı söylemeye devam etti.
Yanarım her an, sen sevmesen bile severim her an.
Bu dönemde yaşadığı zorluklar karşısında bir süre şöhret hevesi kursağında kaldı. Ancak o bu yolculuktan kolayca vazgeçebilecek bir kişi değildi. Bir gün Güllü'nün şansı döndü. Şahin Özer'in dikkatini çeken Güllü, o dönemin en büyük müzik prodüktörlerinden biriyle anlaşma yaptı ve işte o zaman sahneye Güllü adıyla çıkmaya başladı.
Gitme, gitme, kafama Senden.
bin dokuz yüz doksan dört yılı Güllü'nün hayatında bir dönüm noktasıydı. Artık Güllü ismiyle tanınan genç sanatçımız müzik dünyasında dikkatleri üzerine çekmeye başlamıştı. İlk albümü olan Oyuncak Gibi çıktığında herkes ondan bahsediyordu. Özellikle albümündeki Aynı adlı şarkı müzik listelerini salladı. Türkiye'de yaklaşık bir buçuk milyonluk satış rakamına ulaşarak bir arabesk müzik fenomenine dönüşmüştü. Albümünde Müslüm Gürses ve İbrahim Tatlıses gibi dev isimlerle çalışarak kendi kariyerinin temellerini sağlamlaştırmıştı.
Kasımpaşalıyım, elim aşalıyım, çok şıkarım ama yandan paçalıyım.
Bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan beşte Yalan Sevgiler albümüyle geri döndü. Bu albümde büyük bir ilgi gördü ve Güllü arabesk müziğin en tanınan isimlerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz doksan altıda Değmezmiş Sana albümüyle daha da büyük bir başarı yakaladı.
Boşuna sevmişim, değmezmiş sana.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çıkardığı Kırılım albümü arabeskin zirvesine doğru yeni bir daha adım atmasına neden oldu.
Saçların gül kokulu, yanakların allı yar gülüş.
Güllü dört yıl içinde kariyerinin en önemli dört albümünü çıkardı. O dönemde arabesk müziğin en iyi söz yazarları ve bestecileriyle çalıştı. Müziğin altın çağında sahneler onunla şenlendi. Güllü'nün şarkıları sadece popülerleşmekle kalmadı, konserleri de her zaman dolup taşarak ona büyük bir hayran kitlesi kazandırdı. Artık Türkiye'nin en ünlü arabesk yıldızlarından biriydi. Ancak Güllü'nün hayatı sadece müzikle sınırlı değildi. Genç yaşta aldığı bir karar hayatını değiştirdi. Güllü, müzikten bir süreliğine uzaklaşıp Gürol Gülter ile evlendi ve sahnelere veda etti. Ancak annelik onu bir başka yaşam yolculuğuna taşıdı. Kızı Tuğyan ve oğlu Tuğberk'in dünyaya gelmesiyle birlikte müzikle olan bağları da zayıfladı. Amerika'ya taşındı ve burada bir dönem yaşadı. Ancak evliliği bir türlü mutlu sonuçlanmadı. Güllü eşinden şiddet gördüğünü açıkladı ve boşandı.
Gözyaşları üzerine kurduğum evliliğimi yine gözyaşlarımla bitirdim.
Evliliği sonrasında çok zor bir dönem geçirdi. Şiddet gördüğü döneme ait hastane görüntüleri magazin dünyasında uzun bir süre gündem oldu. Bir süre sonra müziğe geri döndü ve iki bin yılında Zalimler albümünü çıkardı. Albümdeki Ağlamam Ondan şarkısı çok beğenildi. Ancak arabesk müziğin altın dönemi geride kalmıştı. Yine de Güllü müziğe olan tutkusunu kaybetmedi ve iki bin dörtte tekrar sahne almaya başladı.
Beni böyle ağlattı ya ondan, ağlamam ondan.
Hayatı boyunca bir dizi zorluk yaşasa da sahneler ona hep çıkış yolu sundu. iki bin dörtte Ünlüler Çiftliği'ne katıldı. Ancak müzik yerine magazin dünyasında daha çok yer aldı. Birkaç yıl sonra iki bin sekizde ciddi bir içki komasına girdi ve hastaneye kaldırıldı. Ölümden dönen Güllü yine hayata tutunmayı başardı.
Ellerim kadehte, gözüm kapıda.
Ama bu talihsizler peşini bırakmadı. Yıllar iki bin on üç yılını gösterdiğinde geçirdiği bir trafik kazasında belini kırdı ve ölümden döndü.
Geleceksin diye ödüm kopuyor.
Kazanın ardından uzun süre tedavi gördü. Ancak bu süreç onun hayatına önemli izler bıraktı.
Ee, evet, iyi araba kullanıyorum ama o seneler önce geçirdiğim çok büyük ölümlerden döndüğüm bir trafik kazası var. Ondan beri bende böyle bir şey kaldı.
Allah korusun.
Ee, inanılmaz korkuyorum.
Yaşadığı sağlık sorunları, kazalar, kayıplar derken Güllü yine de müzikten kopmadı.
Annemi tüp mide operasyonunda kaybettim ben. Bizden habersiz. Ameliyat olmaya gidiyor. Ve o masada kalıyor.
iki bin yirmide Fethiye'de bir kamp alanı açtı ve burada hem sahne aldı hem de mekanı işletmeye başladı. Ancak işler pek beklediği gibi gitmedi ve yine bir kira meselesi yüzünden mahkemelik oldu. iki bin yirmi birde ise yıllar sonra bir şarkı ile geri döndü ve Allah Yazdıysa Bozsun isimli single ile hayranlarına sürpriz yaptı.
Yeni Güllü'ylesiniz. Bak saç rengi değişti, kadın değişti. Neden? Sizin için.
Güllü, arabeskin kadın yıldızlarından biri olarak her zaman hafızalarda kalacak.
Senin gibi kaderi ah Allah yazdıysa bozsun.
Bütün bu yaşadıkları onun müziğe ve hayata tutkusunu kaybetmesine engel olamadı. Yaşadığı zorluklar ne kadar büyük olsa da Güllü hala sahnelerde, hayranlarıyla buluşmaya devam ediyor. Müziğiyle, sesiyle ve hayatıyla bize hep bir şeyler öğretti. O, arabeskin sesini taşıyan, zor zamanlar geçirse de her defasında ayağa kalkmayı bilen bir sanatçıdır. Bugün sizlerle Güllü'nün hayatına, müzik kariyerine ve unutulmaz eserlerine bir yolculuk yaptık. Eğer onun şarkıları sizde de duygusal bir iz bırakmışsa lütfen yorumlarda paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yazılan bir isim gibi dalgalar vurunca silinip gittin.